Nazım'ın bir şiiriyle başlamak istiyorum. Sonra Ahmet Arif okuyalım. Nazım Hikmet idamla yargılanıyor ve eşi bundan endişe duyuyor. Eşine yazdığı bir mektup. O şiiri okuyacağım. Karım benim, gözleri baldan tatlı arım benim. Son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. Hatıram bir kara duman gibi dağılır rüzgarlarda ve en fazla bir yıl sürer 20. yüzyılda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü, bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgilim, zavallı bir çingenenin kıllı siyah örümceğe benzeyen eli eğer ipi geçirecekse boğazıma, mavi gözlerinde korkuyu görmek için boşuna bakacaktır Nazım'a. Karım benim, gözleri baldan tatlı, arım benim. Ne diye yazdım sana istemdiğin idamımı? Dava daha ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar insanın kellesini. Neyse, bunlar uzak ihtimal, bunları boş ver. Param varsa eğer bana faline don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı ve unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli bir mapusun karısı.
Gülüm tutmuyor elin turnalar.
Varamaz elin ayvasına narına can dayanmazken, kırar boynumu yürürüm. Kurdun kuşun bileceği hal değil, lal olur dilim. Kara ferman çıka dursun yollara, yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem, öl amcası bir tutam can. Ben öleydim lol, elim boş, ayağım pusu, ne afat sevdim oysa bir ben bileceğim, bir de ağzı var, dili yok Diyarbakır Kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan, savrulur karaca doğar, savrulur zozan. Bak bıyığım buz tuttu, üşüyorum da, zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışım gibi, seni Diyarbakır gibi düşünüyorum.
Bravo. Hadi bir tane daha oku. Sen var ya iki gözümsün ya. <laughs> Ahmet Arif isteriz.
Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kabartacağı. Çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyacini. Yel der, baharın geçer. Bacım iki canlı alır, güzel kızdır bilirsin. Bir yandan saklar, utanır, bir yandan korkar, ölürüm deyi. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, niremde saklayayım seni. Hoş gelir, sefa gelir Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, 3 gün aç tuttuk. 3 gün meme vermedik sana. Adiloş bebem hasta düşmeyesin diye. Töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye. Saldır da büyü Adiloş bebem. Bunlar engerektir. Bunlar çıyandır. Bunlar aşımıza, bunlar ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Adiloş bebem. Teşekkür ederim.